Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Söylemeyi unuttum. Easy'de oynayacağız Granny'de arkadaşlar. Hemen başlayalım. O zaman da video gelmiyor zaten, biliyorsunuz sorunları moronları. Söylesem mi söylemesem mi diye düşünüyorum değil mi? Neyse. Yani kaçtığımız zaman söylerim işte. Kaçtığımız zaman. Yani şu an o Granny'den birazcık korkuyorum. O kadar korkmuyorum. Eskiden çok korkuyordum. Yani köyde oynadım. Korkmadım. Kaçmıştım. Nerede orospu? Aşağı.
Allah Allah Allah.
Da biliyorsun zaten. Klasik. Hayvan o hayvan. Arabadan kaçabiliriz. Şans hemen. Çubuğumuz var burada. Çubuk. Şimdi bir ses çıkartalım. Heh, tam istediğimiz gibi. Heh. Sik. Sik. Korktum. Yavaş yavaş. Orospu çocuğu önümüze çıkacak diye ödüm patlıyor. Galiba sıçtım ben. Heh, ödümüzü verdik şimdi. Evet, şurada bok gibi şeyler çıktı. Bismillah. Ananın amı gelsin. Heh, buraya. Ananın amı çıktı. Siktim onu. Aa, şuraya takalım. Şunu almazsam götüm sikecek. Heh. Heh.
Want to play hide and seek?
Çünkü dövmek istiyorum. Gel gel. Gel. Nereye geliyor? Nereye? Heh. Nereye? Amına gökten verdi. Yat aşağı yat. Kapat o bilgisayarı. GGS, domates, mayonez, protez, obez. Yuvarlama, yuvarlama. Çıkarsa ya da padlock key çıksın. Çünkü en zoru o. Ya araba anahtarı ya da padlock key. Başka bunu açacak yer var mıydı ya? Tamam, daha çok dakikamız var. Sikelim evi. Silahımız nerede? Bu bize çok lazım. Heh, elinde var, düşman.
Heh, sikelim biraz evi ya. Tuzağımız. Sese gel sese. Gel. Evet, götten verdiğine. Tebrikler.
Adam öldü amına koyayım.
Aşağı düşmüş kadın. Büyük bir oyunculuğu var bunun. Şurada şarjörle dolduralım ki anamız götten sikelim. Evet, gidelim hemen. Evin amına koydum. Mükemmel bir vuruş. Tek sorun, ben bunu alıyorum ya. Bu amına koyduğumun oğlanı arkadan gelirse var ya, çok kötü korkarım. Çekiç vermezsen en adi orospu çocuğusu. Aa, teşekkürler, teşekkürler. Çekiç verdiğin için. Bu çekiçle ben nereye kıracağım? Ananı. Shotgun'ımız aşağıda ama mermi doldurma imkanımız. Biz şimdi zeka mı kullanacağız? Evet. Bu buraya gelecek. Ben de yukarı çıkacağım. Ananı götten vereyim seni et. Hayda. Sen ananı sikeyim. İki tane aynı yere mançı atmış aman abim. Hayat. Pompalım olsaydı şu an buradan geçiriyordum ağzına doğru. Ah be pompalı. Ne? Çok güzel. Diyeceğim mantıklı. Çünkü ben garaja ineceğim ve garajdan pompalı mermisini dolduracağım ve pompalı mermisiyle onun yine ebesini tersten koyacağım. Anasını tersten gör. Gel.
Amına korum senin. Götünden amanı siktim. Silah alsana göt veren. La kalk sen de amına koyayım, bacakları ayırmışsın yatıyorsun. Evet. Alsana kardeşim silahı. Niye bakıyorsun silah? Mermiyi de doldur. Mermi yokmuş. Çok vakit kaybettik. Bu amına koyduğum züppesi şimdi doğar. Piç. Yukarıda mermiyi doldururuz. Siktir et. Anasını sikmesi var. Biliyordum. Biliyordum anasını satayım ya. Amına koydum, sesi çıkardım, oraya gittim. Ama şimdi gittim. Bekle sen. Sen kime kafa çıkartıyorsun? Bekle. Bekle sen. Heh, gel sen. Amına koy. Gel. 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 Amına böyle pompalıyla girerler. Pompalıyla acımazlar. Hayvan. Evet. Yapmak zorundayım. Gazonumuzu dolduruyoruz. Evet, kaçıyoruz. Arabayla kaçıyoruz. Çok uğraştım. Kaç dakikalık. Ha, gel. Geç öne.
Ananın nikah. Yorum yok. Anahtar aşağıda sağ olsun. Kendisi uzatıyor günlerimizi. Benim gerizekalılığım bekleseydim. Ama senin ben ne diyeyim şimdi? Ne diyeyim yani? Orospu çocuğusun. Bunu bil. En adi orospu çocuğusun. Ananın amındayım. Vay vay vay, bir de orada bekçilik yapıyor. Araba anahtarı bulabilsem. <laughs> Duvar çatlamamış. Evet arkadaşlar. Orospu çocuğunun evinden kaçmak başarılı oluyor. Bay bay. İyi bak kendine yavrum. Adam ol. Sabrımı bozma. Böyle de easy modunda bitiririm. Evet arkadaşlar. Bu kadardı. Basitti, mayonezdi, çerezdi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar. Bu normal moda da gelebilir. Normalde. Şimdi bak gelme. Git. Heh, görüşürüz. Hoşçakalın.